Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Bugün sizlerle arkadaşlar bugün Harry Potter Hogwarts Mystery oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son bir iki, üç haftadır falan video atamadım. Yok sınav haftası, yok bayram haftası derken arkadaşlar. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Bu ne? Uçma dersi mi? Böyle şey herhalde, başlayalım. Bakalım, başlıyoruz arkadaşlar. Allah sonumuzu hayır etsin. Bakalım. Aynen. Su yetenek mi ne vardı? Tamam, bunlar doğru işe yıktık. Su ne? Bir tane eksi bir gitti buradan. Bu ne? Bir tane de eksi. Bu ne yok, dur. Bu olmasın, dur. Bu ne? Tamam. Bu da gitti. Ne bu? Ne oluyor? Hiçbir fikrim yok. Para alalım. Boş ver. Ha, bir dakika, bu ne? Artık bu büyünün adı ne işte? Ne temizliyor muyum? Cila mı yaptım? Ne oldu? Bir şey yaptırdı ama anlamadım ya. Neyse, devam. He. Lecture. Arkadaşlar, benim İngilizcem pek iyi değil. Ha, deniyoruz. Şey, uçmayı mı ne deneyeceğiz galiba. Arkadaşlar, uçmak bizim işimiz ya. Uçmalıyız. Ya biz uçacağız. Ha ya, biz uçma kararı aldık. Hadi ikileri. Bakalım. Başka ne var? Bu ne? Bu yem mi? Bunun hemen hayvanları mı ne besliyorduk? Tamam, ikinci yıldızımızı aldık bu arada. Sonra Quidditch 13 mü? Aa. 7 kişilikmiş. Dur biraz şey. <laughs> Kendimi biraz Oliver Wood gibi düşünmüştüm de. Demek ki Oliver Wood'a yaklaşamazsın, neyse. Oliver Wood'un da kim olduğunu bilenler yorumlar arkadaşlar. Ah, uçacağız arkadaşlar. Sonunda uçuyoruz. Yani inşallah. Bu dersi bitirince herhalde uçabileceğiz diye tahmin ediyorum yani. Baksana yani hoca uçuyor. Sizi mamadan alalım, ne yapacağız bakalım. 2 yıldız galiba geriye alınacak. Fokus. Oğlum sen ne olduğunu anlamadım ya. Su hareket etmedi. Push. Ha, deneyeceğiz arkadaşlar sonunda ya. Sonunda deneyeceğiz arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ben de bu mamaya kaptırdım. Son bir yıldızımız kaldı arkadaşlar. Up. Ha! Bismillah. Yukarı. Yaptım mı? Ha, yaptım. Arkadaşlar yaptık. Uçacağız. Galiba yani. Süpürgeyi aldık elimize. Ne bu? Bu başlangıç süpürgeğinden herhalde. He, tamam. Üstüne mi ne yapacağız? He. Madame Hooch. Ben bu Madame Hooch'u seviyorum ya. Tamam. Ehe arkadaşlar. Altına binmek için ders mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar ben? Hiçbir şey anlamadım ya. Son yıldızımızı almamıza. Son yıldızı nasıl alamadık? Ama arkadaşlar ya. Biz nasıl yapacağız şimdi bunu? Arkadaşlar ama ya. Ne yapacağız? Buna da veremiyoruz ki işte. Ya geç bırak ya. Bırak şuraya bir girelim. Ve bu ne ya? Gryffindor'dayız. Gryffindor. Arkadaşlar hayvan alamıyor muyuz? Bu ne ya? Kurban var. Yok mu mesela X Max şeyler? Şeyler. Bu ne mesela? Bana para geldi biraz. <laughs> O mesela yok. O ne yok. Küçük köpecik. Ana. Burada bir köpecik vardı sanki. Burada bir küçücük kedicik vardı sanki arkadaşlar. Yok muydu önceki bölümde? Bu muydu? Yok. Yok ya, boş ver ya. Şimdi mesela evcil hayvanımızı yapamaz mıyız? Aha. Şimdi iki tane daha enerji lazım. Arkadaşlar bak, bir şeylerle uyanalım, enerji birikmiş. Gel be, evcil hayvan yapamadık ya. Yok arkadaşlar. Bize burası evcil hayvan vermek de istemiyor. Yok.
Arkadaşlar. Peki şu gözlükleri yenisi eklenmiş mi? Daha tiplisi böyle Harry Potter'ın gözlüğüne benzeyeni falan. Yok arkadaşlar ya, bu ne ya? Biz kız mıyız? <laughs> Abi ne sakalı ya? Dakika, takı olarak ne var dedim de. Acaba bu okulda takı takmaya izin veriyorlar mı? <laughs> Bilmiyorum. Ama herhalde taktırıyorlardır ya. Bilmem ki. Bilmiyorum. Bunu mu almışsınız en son? Neyse böyle kalsın. Şey derler falan. Madame Uğur falan bir şey demesin şimdi. Çifte yemeyelim mi öğretmenimizden? <laughs> Bu ne? İşte bütün bu ne? Ne ya? Ha? Dur dur dur, bizim en son ha. Şöyle yapalım saçımızı. Kapatmayalım arkadaşlar ya. Boşver. Göz rengini ayarlayabiliyoruz mu? Neyse böyle. Ne bu? Karamel rengi artık. Ne diyorsanız ona. Ne bu? Ama bizim evcil hayvanımız yok ki. Bir dakika. Ya bir tane daha gelmedi mi ya? Aa! Sinirlendim ama he. Ayıp ya. Hocam bir tane daha verin bize. Çabuk iki tane daha lazım. Bak şu süre dolunca galiba bir tane daha verecek. Süreyi doldurana kadar beklememiz lazım. Bu ne? 100 coin aldık. Böyle çok büyük bir risk. Bu ne? Random box. Tüm paramızı buna mı verelim? Şimdi de bir spe yok. Spe var mı? Var arkadaşlar ya. Kötü olur. Kötü şeyler çıkar sonra. Gider tüm paramız, çünkü tüm kristallerimiz bu kadar arkadaşlar yani ondan. Bedava kristallerden. Buradan mı? Yok. Yemedi. Yemedi. Bu mesela burada neler var? Bir iki dakika falan şey yapmam lazım. Bak şimdi sizden bir isteğim var arkadaşlar. Bu random box'u, random kutuyu alalım mı almayalım mı? Bunu bir yorumlarda tartışalım arkadaşlar. Söyleyin bakalım sizce bu random box, random kutusu güvenli mi güvensiz mi arkadaşlar? Aha. Arkadaşlar bence bunu yapalım. Bak şimdi bunu yapalım önce. Bundan bir yıldız şöyle kazanalım. 5. yıldızımı da alalım arkadaşlar bak. Beyni bulduk ya. Tamam. Ne? Aha bir tane daha geldi.
Aha tamam, 5. yıldızımızı da aldık. Fokus. Çok iyi yerde durdurdum. Tamam. Yaptık. Yanımızdaki Slytherin'liydi. Aha tamam, bindik. Bak bak nasıl eritiyor. Yapma yapma diye. Yanımızdaki kimse Slytherin'liydi. Bizi mi ne kıskanıyordu hatta. Ne oldu? Bir çık ya. Nereye girdik? Tamam tamam. Heh. Arkadaşlar bir yere girdik, sonra bir şeyler <laughs> oldu. Tamam. Uçmayı öğrendik arkadaşlar. Bu ne oldu orada? Ha, gidelim. Ne yaptığımızı ben de bilmiyorum da. Ha, bunu besleyeceğiz. Besle. At hocam. At. At ye. Bu neydi bunun? Ne var? Nifler. Nif mi? Nifler mi? Nifler. Neyse artık. 50 para kazandık. Güzel. Sen hayvan beslemekten para kazanan biri var mıdır bu dünyada ya? Ne oldu? Bond ne bu? Seviye mi atlattık? Ha, seviye atlattık. Tamam eyvallah canım. Bir 50 para daha kazandık. İyi severiz. Ne oldu? Burada? Bu ne ya? Forlock. Öteki hayvan ne? Başka hayvan yok mu? Oha, Abraksan. Ha, o ne? İşte bu iyi mi? Buna da başlayalım mı arkadaşlar? Bunu bir yorumlarda tartışalım ya. Bu bizimki değil mi? Burada ne hayvanı var? Pixie. Yok. Boşver. Ha, burada bir şey var. Go. Aldık mı onu? Hey. 500 puana kadar çıkmamız lazım. Ha, Gryffindor puanı bu. Bunu nereden yükselteceğiz? Bu ne ya? Collect Star. Yıldız kazanma ne öyle bir şey diyor. Tamam. Sır. Sil. Bunu niye silmiyor? Hayda. Ha. Ya arkadaşlar bu ne ya?
Koridor. Nox'u öğrenmişiz. Suda böyle bir şey falan var mı? Bakalım bu ne? Koridor West Tower. Ne bu? Ana yer mi? Ana kule. Ne soru? Aser arkadaşlar. Aha, kafasız Nick miydi? Neydi bunun adı? Yok bir şeydi ya. Follow Snape ve Filch'in konuşmasını mı dinleyeceğim? Arkadaşlar galiba Snape ve Filch, Profesör Snape ve Filch'i mi ne dinleyeceğim mi? Yok. Evet, onları dinleyeceğim. Merhaba. Ne konuşuyorlar mı? Falan. Nun Bayan Morris Soğuk Bayım mı? Ne oldu? Headmaster Ivers I'm from Professor Dumbledore. Ne? Dumbledore'a mı git ne? Staten falan. World, Gold, Power, Propage, Atre falan anlamadım. Mind falan. Ne oluyor? Station. Castor. Ne? Sen anlamıyorum ya. Bu oyunun Türkçesi yok mu? Türkçe değil olsa iyi olurdu. Ne oldu? Bir yere gitmemiz lazım. Lütfen. Buraya gideceğiz. Gidelim. Hadi Allah dostum. <laughs> Gidelim bakalım ne olacak. Bu ne? Bu Penny şeyden değil mi? Hufflepuff, evet. Ne oldu lan? Ravenclaw'lar ne oldu? Bir şey oldu. Quidditch mi? Öyle bir şeyler dedi galiba. Dur. İnç mi falan. Burası büyük salon. Tamam. Bizim arkadaş Robin'la <laughs> konuşalım bakalım ne olacak.
Şimdi bakalım ne oldu? Ron nerede? Ya kardeş, heh, bu mu Ron? Heh, Ron. Ha, tamam be. Merula falan. Ha, Merula ile dinledik mi? Ne oldu bir şey mi? Biz ne? Göz bir şeyler. Ne bu ne? Ya bu muydu? Get card. Şimdi A mı B mi C mi? Hangisini? Yorumlara yazın. A mı B mi C mi? Bence. Ah, yarı doğru gibi. Tamam, biraz puan aldık. Tamam, iyidir. 3 diamond'ı da getirmemiz lazım. Tamam. One about falan. Ah, yanlış oldu. Hayır. Ne oldu ya? Kaç? O ne? Aha tamam, doğru yaptık. Vallahi doğru yaptık. Tamam. İyidir. Orta 10. Oo. Gel, birinci yıldızımızı almak üzereyiz. 3 hakkımız mı? Olmaz aga. Yüzüm şimdi. Aha tamam, bir kere daha doğru yaptık. Tamam, birinci yıldız bizimdir. Meritings falan. O Snape. Aha tamam, bir doğru daha. Yine mi? İkinci diamond mı? Ha, tamam, ikinci elmas. Kaçtı var? Fare, ah. Çok kötü yanlış yaptık. Olamaz. Bir daha yapalım. Arkadaşlar şimdi cevapları bu sefer anladım ya. Ne olacağını, tamam. <laughs> Gelişine. Arkadaşlar gerçekten ben bilmeden yaptım. <laughs> Bizim ne oldu? Bu muydu? Together'da mı? Evet bu, tamam. Bu sefer 3 elması da alacağız gibime geliyor. Tamam, koçlu şey yok. Sinher. Zekice bir planı var. Tamam, ikinci elmas. Detention. Hayır, yanlış yaptık. Yine ortadakine bastım, dur.
Ne oldu? Niye azaldı ya? Snape zeki bir planı vardı değil mi? Sen de kardeşim anlasana, Allah Allah. Ne uğraştırıyorsun? <laughs> Ben şimdi bir doğru da bir doğru da yaparsam var. Hayır. Arkadaşlar yine başaramadık. Arkadaşlar şimdi dur. Yavaş geliyorum. Bir daha. Bak şimdi bir daha yapacağım. Bunu son kez yapacağım. Bunu son kez yapacağım. Ben buna eminim arkadaşlar. Kaç? Neydi? Preferred mı? Ha tamam. Hemen oğlum. About Vision Together mıydı? Evet. Birinci elmasımızı aldık. Tamam. Snape zekice bir planı var. Onun zekice bir planı var. Zeki bir planı var. <laughs> Zekice bir planı var. Bazı İngilizce kelimeleri biliyorum da hepsini değil işte. Together. Bu muydu? Hayır. Dur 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 dur. Snape'in zekice bir planı var. Onu biliyor. Tamam. İkinci penaltı ne ya? I am still not sure it. <sighs> Doğru yaptık. Kazandık mı? Hayır. Allah arkadaşlar tamam. 3 yıldızı da kaptık. Vallahi 3 yıldızı da kaptık. Güzel iş tamam. Evet aynen. Ne yapacağız? Onları mı durduracağız? Anlamadım ki ne yapacaklarını. Koridora geri gideceğiz. Bakalım. Aha. Bakalım ne çıkıyor? Bilmiyorum. Galiba Hufflepuff kurucusunun kartı mı ne çıktı galiba? Haravun. Haravun burada ne oldu? Hiç falan.
Bu ne ya? Gryffindor puanı falan kazanacağız. Ha, etrafı arayacağız. 14 şeyimiz var. Yalnız niye Lumos yapmıyorsunuz? Yakalanır mısınız Lumos yapsanız? Abi ama biz bunu bitiremeyiz. Bundan kaç? Bu kaç oluyor? Bu kaç? Bu. Buna yatırım yaptık. Bir şeyimiz kaldı demek. Üç yok. Üç şeyimiz kaldı. Ay rinda. Rinna, rinna. Gitti bir. Dağları köyü boyladık. Bırak çık çık. Şimdi bunu da bir alalım. Tamam arkadaşlar. Bir dakika, burada ne var? Ha, buradakiler hep aynı arkadaşlar. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, her zaman benimle kalmanız dileğiyle, bizimle kalmanız dileğiyle arkadaşlar. Görüşmek üzere.